Bu adam kendi evinde bir kılıç yaptı ama bu sıradan bir kılıç değildi. Yapım tekniği yüzyıllardır kimsenin başaramadığı bir yöntemle üretilmişti. Garip olan şu ki bunu nasıl yaptığını kendisi bile bilmiyordu. Gördüğü rüyalardan dolayı bazı özel haplar kullanıyordu. Bu haplar olmadan uyuyamıyor, hatta bazen gerçeği rüyadan ayırt edemiyordu. Ancak hapları bitmişti ve onları bulması gerekiyordu. Kılıcı bu hapları sağlayan insanlarla takas etmeye karar verdi. Ama buluşma noktasına gittiğinde işler ters gitti. Adamlar anlaşmayı bozdu. Ona saldırdılar. Kaçmaya çalışırken elinde o ölümcül kılıçla polise yakalandı. Onu sorgu odasına aldılar ama bir şey garipti. İçeri giren sorgu memuru bir polise benzemiyordu. Onu yıllardır tanıyormuş gibiydi. Sorular sormaya başladı ama sıradan şeyler değil. Kendi geçmişiyle ilgili detayları biliyordu. Daha önce hiç tanışmadıkları halde sanki onun hakkında her şeyi biliyordu. Tam o anda duvardan içeri bir araç girdi. Sorgu odasını paramparça etti. Bir anda amansız bir takip başladı. Ama bu adam gerçekte kimdi? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.